Arkadaşlar, have'in klasik anlamında sahip olmak ve var anlamını gördük çok sayıda örnekte. Şimdi have'den türeyen fiilleri, yapıları birkaç video içerisinde ayrı ayrı göreceğiz. Bu videomuzda have a bath, have a shower, have a party, have a break and have a nice time ifadelerini göreceğiz. Nedir bu anlamları have'in? Have a bath, banyo yapmak. Have a shower, duş almak. Have a party, parti vermek ya da parti yapmak. Aşağıdaki ikili have a break, mola vermek ya da ara vermek. Have a nice time, iyi vakit geçirmek. Şimdi arkadaşlar bunlardan türetilmiş bu şekilde have'in türevleriyle nasıl cümleler yapmışız bunları inceleyelim. Can you call later on? Daha sonra arayabilir misin? He is having a shower right now. Daha sonra arayabilir misin? O şu anda duş alıyor. Hatırlarsanız 50. videomuzda şunu belirtmiştik. Have klasik anlamıyla sahip olmak ya da var anlamıyla kullanıldığında ing alamıyordu. Ancak have'den türettiğimiz bu yeni fiiller bunlar ing alabiliyor. Çünkü burada somut bir fiile dönüştü. Duş almak fiili ya da banyo yapmak fiili. Daha sonra arayabilir misin? Şu anda duş alıyor. İkinci örneğimize bakalım. We are having a crazy party next Saturday. Arkadaşlar parti vermek demekti ya da parti yapmak. Önümüzdeki cumartesi, next Saturday, önümüzdeki cumartesi harika çılgın bir parti veriyoruz. Bakın ne demiştik? Şimdiki zamanda geleceği kastedebiliyorduk, doğru mu? Burada da şimdiki zamanla yazdım. Ancak geleceği kastediyorum. Tıpkı bu yaz evleniyorlar dediğimiz gibi. Biz harika çılgın bir parti veriyoruz. Ne zaman? Önümüzdeki cumartesi ya da gelecek cumartesi. Burada da have a party yapısını gördük. Parti vermek ya da eğlence düzenlemek. Üçüncü örneğimize bakalım. Let's have a break. Hadi bir mola verelim. Hadi bir ara verelim. We have been working since morning. Sabahtan beri çalışıyoruz. Bir ara verelim. Ya da bunu shall yapısıyla da söyleyebilirdik. Shall we have a break? Bir mola verelim mi? Sabahtan beri çalışıyoruz. Burada ise biz teklif ettik. Let's have a break. Hadi bir mola verelim. Sabahtan beri çalışıyoruz. Bakın önceki konularımızdan da hatırlıyoruz. Neden we are walking demedim? Şimdiki zamanla neden yazmadım? Çünkü bakın since morning ifadesi var. Sabahtan beri çalışıyoruz. Vurgu var. Süreç vurgusu. Yani sabahtan beri aralıksız çalışmaktayız. O yüzden present perfect continuous yapısını tercih etmem gerekti.
Ve son örneğimize bakalım. I hope you're having a good time in Yozgat. I hope, umarım demek arkadaşlar. Umarım you're having a good time. Umarım iyi vakit geçiriyorsun. Nerede? In Yozgat. Umarım Yozgat'ta iyi vakit geçiriyorsun. Have a good time, have a bad time, vakit geçirmek şeklinde. Gerçi anlam olarak bu örnek tam oturmuyor aslında. Çünkü mantık olarak bir insanın Yozgat'ta iyi vakit geçirmeme ihtimali zaten yok. Gereksiz bir örnek olmuş. Sırf örnek vermiş olmak için yazdım sayın arkadaşlar bu örneği de. Ve son olarak bilin bakalım Mr. Mentor nereli?